Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl 2019 adasına nasıl gidilir? Yani aslında arkadaşlar bu güncellemede gelmişti, bu güncellemede. Arkadaşlar bu arada biraz sesim kısık gelebilir. Hasta değilim de biraz kısık. Arkadaşlar yani 2019 adası aslında şu an PKX'de var yani. Güncelleme gittiği zaman gider mi hiç bilmiyorum. O zaman hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir mesela evin mesela benim evim burada ya, sizin evinizin mesela birkaç kişinin evi burada. Şimdi ilk önce yani bu şey var ya, bu bayağı bir yukarı gideceksiniz. Oy, çok yukarı gittik. Yani böyle köpekli bir balon olacak. Ve böyle koltuklar. Şimdi arkadaşlar bu kule Angela uyuyor. Boş verin. Ama gurultu olacak. Tamam, şimdi. Arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Girdik ya. Şimdi arkadaşlar buralarda çok 2019 şeyleri var bakın. Her neyse yani. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Haftada bir kez video çekiyorum. Bunu unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben yeni bir pet aldım. Angela peti. Bir de arkadaşlar çok değerli petlerim şuralarda falan var, şu ikisi. Çok yok arkadaşlar. Her neyse. Şuralara da gidebilirsiniz. Bakın. Kasıyor. Bakın burada bütün yıl dönümü gün şeyleri yazıyor. Mesela bu 4. yıl dönümü. Ben burada o zaman var mıydım hiç hatırlamıyorum yani. 2024'te şey yani bir yıl önce. Bu da 5. yıl dönümü. Bu 2024'te geldi bence. Evet gelmiş. Ve 6. yıl dönümü de bu şu an PKX'de de gerçekleşiyor. Her neyse adaya böyle gidilir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.